Merhaba, ben Eczacı Ceren Serbest. Bugün belki de takviyelerle ilgili en çok sorulan sorulara cevap vereceğim. Hangi takviyeyi ne zaman ne kadar almalıyım? Bir kadının takviye planı yaşı, hormonları, yaşam tarzı ve stres düzeyine göre değişir. Ve bugün bu planı size adım adım bilimsel temellere dayandırarak anlatacağım. Takviye planına başlamadan önce bilmeniz gereken bazı şeyler var. Birincisi, takviye bir ilaç değil, bir destek. Ama bilinçsiz kullanılırsa etkisiz ya da zararlı olabilir. Şu üç soruyu kendinize sormanız gerekir. Benim gerçek ihtiyacım ne? Bu takviyeyi neden kullanıyorum? Ne kadar süre, hangi dozda kullanacağım? Günün saatine göre takviye düzeni oluşturmanız gerekir. Örnek veriyorum, sabahları kahvaltıyla birlikte multivitaminler, D vitamini ve omega üç alabilirsiniz. Öğleden sonra ise stresli bir gündeyseniz magnezyum, adet öncesi sendrom ya da enerji düşüklüğünüz varsa B kompleks. Geceleri de kolajen ve C vitamini alabilirsiniz. Çünkü uyku bizim doku onarımımızın en yüksek olduğu saatlerdir. İhtiyaç türüne göre peki nasıl planlayacağız? Enerji eksikliği ve yorgunluğunuz varsa demir ve B on ikiyi öneriyorum. Ve bunlarla birlikte koenzim Q on rutininize ekleyebilirsiniz. Adet öncesi sendrom ve adet döneminde kullanabileceğiniz takviye istiyorsanız magnezyum, B altı, omega üç ve hayıt bitkisini kullanabilirsiniz. Cilt, saç ve tırnak desteği istiyorsanız kolajen artı C vitamini, çinko artı biyotin, hyaluronik asit veya seramidi günlük olarak kullanabilirsiniz. Bağışıklık sisteminizi desteklemek istiyorsanız D üç vitamini, çinko artı C vitamini, beta glukan ve propolisi kullanabilirsiniz. Hormonlarınızı dengelemek istiyorsanız D I M ve inositolü kullanabilirsiniz. Peki yaşa göre hangi takviyeleri kullanacağız? Eğer bir kadın yirmili yaşlardaysa enerji, stres ve adet düzeni önceliklidir. B kompleks, inositol, çinko, D vitamini önceliklidir. otuzlu yaşlardaysa otuzlu yaşlarda kolajen üretimi yavaşlar ve hormon değişikliği oluşur. Kolajen, B altı ve magnezyum otuzlu yaşlar için idealdir. kırklı yaşlardaysanız perimenopoz dediğimiz menopoz öncesi dönem başlar. Burada da D I M, kalsiyum, omega üçü öneriyorum. Takviyeler yaşa göre değişebilir çünkü ihtiyaçlarımız değişir. Ben her sabah güne D vitamini ve omega üç ile başlıyorum. Yaz kış demeden kullanırım. Çünkü D vitamini kullanmadığımızda eksikliği görülen bir vitamin. Kahvaltı sonrasında multivitamin alıyorum. Akşam da mutlaka hem uykumu dengelemesi hem de kramp ve kas ağrıları Önlemesi için magnezyum kullanıyorum. Cilt ve saç sağlığım için de kolajen ve seramidi dönüşümlü olarak kullanıyorum. Bunlar aslında on dakikalık bir yatırım ama gün içindeki fiziksel fonksiyonlarımı çok etkiliyor. Yani takviyeler modern kadının hayatında bir lüks değil, artık bir ihtiyaç. Ama doğru bilgiyle, doğru zamanlamayla ve kendi bedeninizi tanıyarak kullanırsanız gerçek faydayı görürsünüz. Siz de kendi rutininizi korumak istiyorsanız doktorunuzdan veya eczacınızdan bilgi alabilirsiniz. Çünkü her kadının ihtiyacı farklıdır. En çok neye ihtiyacınız varsa oradan başlamanızı öneririm. Bunun için de mutlaka bir profesyonelden destek alın. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, sorularınız varsa da yorumlara yazmayı unutmayın.